Demiş ki bu, bu bilgiyi verebilir miyim Kebriye Hanım? Kebriye Hanım? Tamam, çünkü bunu ilk defa, yani şimdi mi söylesem acaba? Şimdi biz Hatice'yi buraya gelsin veya bağlansın diye tabii ki gerekli çalışmalarımızı yaptık. Ee, Hatice'nin başka bir görüştüğü bir e, ismini vermeyeyim, birisine ulaştık biz. Hatice bize e, onun üzerinden laf getirdi. Dedi ki, söyleyin dedi Kemal Bey'e, tamam dedi, oraya çıkmış dedi, konuşuyor dedi. Ben dedi onunla boşanacağım, tamam dedi.
Öyle inanmıyorum.
İnan, inan, inanmıyor musun?
İnanmıyorum. Yüreği varsa gelsin buraya. Yüreği varsa gelsin buraya. Savcımıza, avukatımıza gidelim.
Hı. Gözümle göreceğim diyorsun, gel.
doksan, doksan milyonun önünde boşansın benimle. Öyle öyle olmuyor.
Yok artık. doksan milyon önünde nasıl boşanacağım? <laughs> Ben evliliklere alışım, boşanmalara <laughs> alışık değilim ekran önünde.
Seyretsin. Bütün millet seyretsin. Onun o yalan sözlerine hiçbir tanesine inanmıyorum. Onun o cicim sözleri, tatlı sözleri benim şu kalbimden vurdu.
Aa, Kemal Bey, siz hala onu düşünüyor olabilir misiniz?
Kesinlikle.
Seviyor musunuz?
Ama bir son yüzleşme istiyorsunuz.
Ha, hayır. Yüzünü görmek istemiyorum.
Yüzleşmek.
Hatice'yi seviyor musunuz?
Ama buraya gelsin dediniz ya, o yüzden.
Aa, burada benimle paylaşsın bir şey. Yüreği varsa.
Hmm.
Bu kadar yüreği varsa bana desin ki Kemal Efendi, ben sana bu kadar karılık yaptım, bu kadar insanlık yaptım.
Yüzleşeceksin.
Sen de beni lezzetmeye oraya çıktın desin, diyebilsin bana bunu.
Şimdi bak sana ne, ne söyleyeceğim.
Diyebilsin bana bunu.
Hah.
Benim moralim o kadar bozuk. Akşamdan beri bazı bir şeyler kulağıma girdi.
Kemal amca, Kemal amca seviyor musun hala?
Hayır, kesinlikle.
Bir de
Benim benim emsalim değil diye ona söyledim kaç sefer.
peki mesela gelse dese ki tamam söz veriyorum, her şeyi unutalım.
Hayır, asla. Asla. doksan milyonun, doksan milyonun önünde söz veriyorum size. Kesinlikle ayaklarımın altında öpse, kesinlikle dönüp yüzüne bakmam.
Şimdi
Ben de gururlu bir adamım. Bir insan namusu için ölür, namusu için yaşar. Bana defalarca yanlış yaptı, yanlış yaptı. Ona dedim ki,
ama etkilenmişsin canım cicimden.
Hatice, Hatice, hanım demiyorum ona, hanımlık yakışmıyor ona. Hatice'ye de hitap ediyorum. Bak dedim, benim nikahımın altında, resmi nikahımın altında bu yanlış işleri yapıyorsun. Ben bunu kaldıramıyorum dedim.
Yanlış işler ne?
Evet. Sadakatsizlik yaptığını düşünüyor Kemal Bey.
Ha.
Kan,
Aldattı diye
Bir de geceleri
yalan
düşünüyorsunuz değil mi
geziyor.
aldattı beni.
Kemal Bey?
Beş sefer aldattı.
Madde kullanıyor. Evet.
Gözünle görmedin ki.
Evime telefonla konuşuyordu. Evin önünde taksi geliyor, taksiyle gidiyordum. Gece saat gece saat on ikide gece saat on ikide zil zurna zarfoş geliyordu.
Ha, belki bir arkadaş. Ha, gece mi? Olsun, gece de arkadaş. <laughs> Tamam, tamam.
Zil zurna zarfoş geliyordu. Ben bunları unutup yutacak bir adam değilim.
Kem- Kemal amca, şimdi e, tam sana Hatice'nin ne söylediğini söylüyorum. Dün konuşuldu ya Hatice'yle, diğer adam aracılığıyla. Hatice şöyle demiş. Yayına çıkmayacağım. Adliyeler açılır açılmaz Kemal Yıldız'dan boşanacağım. Ve demiş ki esas dolandırılan benim, bitmek bilmeyen arzularından artık bıkmıştım.
Tabii.
Aa.
Ne diyor bu kadın? Ne demek istemiş?
Yalancı. Bir numara yalancı, bir numara iftiracı bu karı.
Bitmek bilmeyen arzularından artık bıkmıştım.
Ha.
Bu yüzden kaçmış yani.
Hayır. Hayır.
Acaba onun için mi kapısını kilitliyordu? Belki öyle bir şey anladı o.
Benim, hayır.
Ha?
Hayır.
Dedi ya kapımı kilitliyordum hep.
Hayır. Benim, benim en son zaman evimin kapılarını, evimin dört tane odanın kapılarını kilitleyip, banyonun kapısını da kilitleyip, anahtarlarını saklayıp kaçan karı bu karı.
Hayır Kemal Bey, belki bir korkusu mu vardı sizden?
Kaçtı. Ben ona hanım demiyorum artık. Hatice diye hitap ediyorum.
Sizden belki bir şekilde hani demiş ya bir
Senden korkuyor muydu diyor.
Hayır.
tedirginliği mi vardı?
Benden hiç korkmuyor. Bana dedi ki, bak dedim, sen bana bu yanlışlıkları yapıyorsun ama bir gün olur Fox T V'de beni göreceksin dedim.
Hı hı.
Bak dedi, seni uyarıyorum dedi. Eğer dedi o Fox T V'ye çıkarsan benim adamlarıma seni öldürtürürüm dedi.
Aa.
Aa.
Benim adamlarıma seni öldürtürürüm.
Aa, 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 aa.
O evini de dedi başına yıkarım seni dedi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.